Arkadaşlar biraz balıkçılık yaptık. Burada 3 won 70M gibi bir hasılatımız var. Bunları da pazarımıza ekleyelim. Arkadaşlar şu günlük görevlerden koru almak için bir gümüş aldım ucuzdan. Para edenleri tercih etmeye çalışıyorum. Maalesef başarısız oldu. Alalım, 10x verir misin? Elmas verdi. Şimdi şöyle bir durum var. Ucuzdan 2 tane efso buldum. Basmalı mıyım, basmamalı mıyım?
Basma basma.
Bilmiyorum. Çarı da bugün şanslı gibi de geliyor. Ama az para değil. Bakalım. Şöyle bir yemlemede bir bakalım. Yemde ne durum var? Yandı. Yandı. Burası var gibi. Burası var gibi. Hadi oğlum.
Basma. Al kırdım kırdım. Al. Ben sana basma dedim.
Yandı. Arkadaşlar az önce yanan F-Sonics'i ucuz diye 3 won'dan almıştım. 3.25'e pazar atarım diye gaza gelip vurmuş bulunduk. Şimdi de başka bir mevzu daha çıktı başımıza. O zararı ettik ya. Neyse 3 won bir zararımız var. Bunların tanesini 1.6'dan aldık. 7.5 won da buraya verdik. Hadi bakalım. Bugün burada Kızılalev taşları güzel geçti. Dedim bari buraya geleyim. Bir de burada şansımızı deneyelim. Buranın simyacısı nerede? Bir bakalım. Şurada mıydı? Evet. Buradaymış. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Yakma. Yakma. Çok yakıyorsun. Evet. Bir hesap yapalım bakalım. Arkadaşlar zararımız o deminki F10x'ten sonra yanan 10x'e rağmen yani 50-60 M civarında ucuz atlattık. Az önce çok ucuz atlattık. Evet arkadaşlar, kapatırken bugünü de şöyle iki tane alabiliyoruz. Biraz zor sandığı. Yüzük kurtarır. Zehirde bir sürpriz yapsaydı tatlı olurdu. Arkadaşlar önce bir pazarımızı kontrol edelim.
Oo, güzel bir satış var. Kızıl alevler gitmiş. Zehir kılıcımız gitmiş. 13.5'a mı 14'e mi ne atmıştık? Bunu üstümüze alalım. Şöyle 30 won üstümüze oldu. Tabii 15 won borç ödeyeceğiz. Şöyle bir zümrüt küpü aldım. Pazardan daha önce baktığımda 4 wonluk bir satış vardı. 3.5 won'a böyle bir küpe aldık. 20 şeytanlar düz 3 won'dan başlıyor. Yanında da böyle işte mistik hayvan var ama ork var. 20 orktan dolayı tercih edilebilir. Zehre karşı koyma da bence tatlı bir efsun. Tabii 6-7'si olsa daha iyi olurdu ama istediğimiz 6-7'ler 11-12 won'dan başlıyor. Şimdilik idarelik bu küpemizi aldık. Bunu takalım. Hayırlı olsun. Ufak ufak gelişiyoruz. Şimdi kolye bakacağız artık. Metinli bir kolye arayışımız başlayacak. Şöyle ucuzdan bazısını 5M'den 8M'den hava kılıcı BK topladım. Biraz daha arttıracağız. Artık şunu önce Grand sonra Perfect derhal açmamız lazım. Arkadaşlar ama önce balığa gideceğim. Bu nasıl bir piyasadır? Acayip. Önce balık. Gitmeden bir kolye bakacağım arkadaşlar. Arkadaş 15 oynayacağız ama bir hafta kadar oyuna giremeyeceğini söyledi. Postadan atabilirim dedim. Gerek yok, gelince alırım dedi. O zamana kadar parayı da kullanabildiğimiz kadar kullanıp geldiğinde teslim edeceğiz. Şöyle 8 metinli 7-8 won'a bir şey arıyoruz. Arkadaşlar şöyle 40. ince kumaşımızı da aldık. Gidelim bir emiş kuşağımızı alalım. Şöyle emek kuşağımızı da aldık. Bir emiş. Bir bakalım bizde vardı bir şeyler herhalde. Arkadaşlar çok böyle çıtırdan bir Razor sandığı açtık. Hemen bir iki drop aldık. Pazara sallıyoruz. Karımızı ettik. Buradan geçiyoruz. Şöyle bir tane de hava BK okuyalım. Sonunda başarılı. 4 BK'yı M10. İyi, az kaldı. Arkadaşlar şöyle bir eplik, bir çevirmelik epimiz var. Bazen tek de gelir. <laughs> Göstereydi bari. Neyse bakalım ne veriyor. Ulan ne versem boş ya. İyi. Satılıyorsa 5'e mi aldık. Arkadaşlar birkaç BK okuyacağız. Şöyle hamlemizi okuyalım. Ki çevirme başarılı. 3 yönünü almadım. 600K'dan vardı şu an. <laughs> Birisi 3 yönlü herhalde grand açıyor. Zamanı gelince okuruz. Arkadaşlar nasibimiz ayağımıza geldi. <laughs> Şöyle alalım.
Overlock makinesi ayağınıza geldi.
Ah be ulan bir de başarılı olsaydı. Neyse şimdi bunları pazara atacağım. Elimde çok fazla var. Gidelim de şu at görevini yapalım, ondan sonra balığa geçelim. At biraz geri kalıyor. Malum binek üstünde keseceğiz. Seviyesi atlasın, bir an önce asker olsun. Evet, iyi olacak hastanın. Doktor ayağına gelmiş arkadaşlar. Birisi BBS'leri açtı. Biz de ihtiyacımız olan tüm BK'ları bedavadan topluyoruz. Bu kılıç çevirme falan en az 500K'dan başlıyor. Gayet iyi. Gayet iyi. Bir de yaşama isteği de az çıkmış şansımıza. <laughs> Güzel. Ver baba ver. 3 yönler zaten olmuş şu an 600.
Neyse ben bunları toplayayım sonra çölde görüşürüz artık çöl hayatı keserken. Arkadaşlar bir anda karşıma gölge savaşçısı geldi. Tamamen şansa. Ölür müyüz acaba at görevi de? Boşa gitmesin. Biz bunu kasabildiğimiz kadar kasalım bakalım. İlk defa yapacağım bu görevi. Gel bakayım seni bir köşeye çekeyim. Çok kenar bir yere çektim arkadaşlar. Tek başıma kesebilir miyim? Hiçbir bilgim yok. Olmadı birilerini çağıracağız. Biraz yeşil meşil basalım. Bizim şey puan biriksin. Ondan sonra artık çağırırız. Şöyle. Evet. Öfke açamıyoruz tabi. Attan inmememiz lazım. Görev iptal olur. Arkadaşlar kesmeye çalışıyoruz. Bir arkadaş daha geldi. Beraber indirdik gibi. Şu küpe de gözümüze ne güzel görünmüyor mu ya? 20 20 20. Kalite. Devam bakalım. Arkadaşlar gölge savaşçıyı da indiriyoruz gibi. Hadi bakalım. 8500 olsa iyi olur. Ölmeden yetişir mi? Ver 8500'ü. 20 vuruş daha yapmamız lazım derken evet. Hedefine ulaştın, ödülünü al. Gidip alalım bakalım. Gelmişken bir kaplumbağa da kesiyoruz arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde. Hiçbir şey atmadı. Peki. Arkadaşlar hasılat da güncelledik. Şöyle iyi de bir satış var. 30'a arttırdık. 3 tane titan dioksit 10M ucuza almıştım. Oradan gelen para. Evet arkadaşlar zar zor 20 taneyi tamamladık. Bir tane daha şey gördüm. Patron gördüm. Şu görevi teslim edeyim belki. Gider onu da kesmeyi denerim. Geldik Seyis Bey'e. Lütfen diyoruz. Seyis'in tavrı. Yalvar dayı diyor. Yalvar.
Yalvar hemen. Hemen çabuk yalvar.
Haydi oğlum. 4. turdayız. Başarısız. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Arkadaşlar şu mevzuya da bakalım. Puanlarım. Evet. Ödülümüzü alalım. Gölge savaşçısı. Bronz almak en mantıklısıymış. Hiçbirinden doğru düzgün bir şey çıkmıyor. Ama bronz 500 karşılığında verdiği için her birinden bir yıl dönümü parası veriyormuş. O sebeple bronz alıyoruz. Ben hızlıca hepsini alayım.
Sonra gidelim yıldönüm paralarımızla asıl ödülümüzü alalım. Evet arkadaşlar. 16 tane oldu. Yıldönüm pazarının paramız da 40'ı aştı. Şuradan demirci taşımızı alalım. Güzel. Şimdi şunları bir açalım bakalım. Zaten hiçbir şey vermiyor da. Evet. Bronz için böyle şeyde de altında da en iyi parşömen veriyor. Ya da 5 yıl dönüm parası verebiliyor. O risk bence alınmaz. Arkadaşlar şöyle bir ayakkabı buldum. Alayım öyle konuşalım. Evet. Hayırlı olsun. 1500 EP, 10 kritik, 3 bayılma, 6 da ok savuşturması var. Yanları da güzel yani. Hatta 6-7'sini de eklemiş. Kanama saldırısı %5. Her yerimiz kanama oldu. Hayırlı olsun. Bunu da takıyoruz. Bunu basarız. Parşömenimiz var. Heyecanımız var. Basarız Allah'ın izniyle. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şöyle çok güzel bir mavi plaka var. 15 şimşek, 15 rüzgar, 1500 EP, 5 de HP absorbesi var. STR olsun isterdi gönül ama onu da artık nasip olursa 6-7'de gelir. Olmazsa da yapacak bir şey yok deriz. Çok güzel bir zırh. Haritalara uygun. Ormana girdiğimde kullanabileceğim 20 büyüsü kendisinden var. Çok güzel. 2 elementi tam. Sürgüne, ejdere her yere gidecek harika bir zırh. Bunu alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Bugün aldığım beni en mutlu eden item olabilir. Hele ki kinle yakışırsa var ya bir de. Bizi eskilere biraz götürsün. Şöyle bir çıkaralım bakalım. Ulan vay be, çarın çehresi değişti. Altın taşımızın yeri ayrıdır tabi de. Şunu da taktık. Vay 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 vay.
Bak spor konusunda hayatta yalan söylemem biraderim. 10 numara vücudum var.
Biraz buna artı çalışması falan yapabiliriz. Gayet güzel oldu. Hayırlı olsun. Arkadaşlar bir yandan da safir bakıyorum. Malum map'te uzun süre takılmayı düşünüyoruz. Savaşçı ve suralar olacaktır. Ağırlıklı olarak. Çift savaşçı sura veya çift sura savaşçı bir safir takalım bakalım. Arayacağız. Şimdi bulamazsak sonra zaten bol bol simya bastığımız için belki biz getiririz. Şöyle bir tarayalım. Arkadaşlar yeni zırhımızdan sonra artık yeni bir saça geçiş gerekiyor. Şunu da alalım şöyle. Aynen öyle. Bu kombin işinde bir tık varız. Kızıl da çok severim normalde ama bunun uyumu da bu şekilde. Altın taşı da şöyle kullanıyorduk. Evet. Hayırlı olsun. Bunu da artık zaten bundan bir tane daha var. Pazara sallarız. Ya da aslında söylemediğim 61. Evet, 61 kasacağız arkadaşlar. Etkinlik çarı olarak bunun yanına. Bu kombinleri, şu malzemeleri onlara o çara veririz yani muhtemelen. Kalıyor o zaman. Arkadaşlar şu makinenin savunma taşını sökmemiz gerekiyor. Ben oraya kurnazlık tercih ediyorum. Nerede? Biriktirdiğimiz zihin taşlarından bir tane aldım. Şimdi sizlerin huzurunda üzülerek söküyoruz. İnşallah çok üzmez.
Hadi bakalım. Bir bunları temizleyelim gelelim. Çok kasıyor. Evet arkadaşlar şöyle nereye koyduk? Biriken taş sanatlarımız var. Şöyle temizleyelim. Önce hız taşı zaten herkes basar. En üstte hız taşını yerleştirelim. Kırıldı. En üstte hız olması lazım. Arkadaşlar bir bakalım. Bunu takalım ne olacak? Kırıldı. Kurnazlığı en sona takacağım ki sonradan sökmek isteyen son taşı sökebilsin. Ben buna bir tur daha atayım. Hız taşımızı çekelim. Savuşturma taşımızı çekelim tekrardan. Sizlerin huzurunda. Hız taşı 4.5M. Direkt atalım bunu. Hadi bakayım. Taktık güzel. Bir de savuşturmamızı alalım. Hız taşının hızlı olması güzel oldu. Savuşturma da hemen tekte gelirse bu kırıldı. Arkadaşlar şimdi taktığım taş buraya başarılı olursa taş sanatıyla temizlediğimizde ikinci taş mı olur, üçüncü taş mı kalır? Bunu öğrenmek istiyorum ve kurnazla son taş yapmak istiyorum. Alan kişi son taşı çünkü bir tane app kuponuyla değiştirebiliyor. App kuponu demişim, Nesne Market'ten alınan bir şeyle. Şimdi ben bir, nerede benim destem? Şuradan bir taş çıkarayım kavrama. Silahta bir deneyelim bunu. Şöyle. Şimdi bunu bastık. Bu yanması lazım. Kırıldı. Güzel. Güzel, Ninja'dan verdi. Tam iyi oldu. Şimdi bunu taktıktan sonra evet, başarılı olması lazım. Başarılı olan her şey güzel gidiyor. Yoksa bizi uğraştıracak bir deneydi bu. Şimdi artı 1'e geçmesi lazım. Üst taş mı boşalıyor? Yanma gözünü seveyim. Heh. Üst taraf boşalıyormuş. Onu da öğrenmiş olduk. Tamam. Bu deneyimiz de bu şekilde sonuçlandı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu deneyimizi bu sebeple yapmıştık. O zaman kurnazlığı son taş yapabiliriz. Başarılı, <laughs> güzel. Temizlediğimizde... Ayda! Ulan! Demek ki temizlemeyle artı basma farklı olarak işliyor arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş olduk. Neyse gidelim artık, yapacak bir şey yok. Savuşturmayı son taş yapacağız. Ne kadar uğraşsanız da, isteseniz de bazen kaderin önüne geçemiyorsunuz. Evet arkadaşlar, savuşturma taşımızı da şöyle ekleyelim inşallah. Bu kırıldı. Bir daha temizleyelim. Şu taşı da gümüş kılıcı yere atalım. Çok anlamsız bir kılıç. Alan arkadaş düşünsün ne alaka, nasıl bir ürün diye. Haydi bakalım.
Bence kurnazlığın son taşta olmaması çok ufak bir eksi yazıyor. Çünkü kurnazlık takmak istemeyen çok kişiye denk geliyorum. Zırha. Ama herhalde böyle bir zırhtan taşı sökerken de hepsini sökmeyi tercih edebilirler. Muhabbet arasında taş da var ya. Batır kütür yanıyor. Hadi bakayım. Ben bunu basıp geleyim arkadaşlar. Evet aldım. Yine kırıldı. Gayet güzel. Makine bir zırhımız oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar elimizde şöyle 15 tane zırh var. Bunlardan bir 9'a gitmeyi deneyelim bakalım. Bu arada Çar'ın da var ya çehresi değişti. Çar çıldırdı resmen. Evet arkadaşlar birkaç tanesi art 4 değildi. Onları da yaptık. Şunların çoğunu birisi yere attı. Ben de mecburen basmak zorunda kaldım. Yani böyle de gaza gelmeye hazırız her zaman. Şöyle bir beraber artı 5'lere gidelim. Bak hemen takıldık. O da takıldı. Evet. Hoca sakin. Yanma döngüsüne girdi mi biraz çıkmak lazım. Hafif bir videoyu keselim. Evet geldik arkadaşlar. 1-2 dakika oyalandık. Devam ediyoruz. Evet. Bozmuşuz şeyi. Döngüyü boz. Tamam kardeşim sensin ya Metin2. Ya bu görünüş buradan 9 gelmesinin biraz zor olduğunu bize gösterme görünüşü. Çok yorum yapmamak en sağlıklısı gibi. Bu tarz durumlarda saygı duyacaksın. İnatlaşmayacaksın. Evet. İnatlaşmayacaksın. Biat edeceksin. Metin2 böyle bir oyun. Tamam. Yakıyorsa, yakıyorsa vardır bir bildiği demek lazım. Ya tamam kardeşim. Vardır bir bildiği neyse. Şu şimdi savaşçı zırhı biraz daha fazla elimizde diğerlerine göre ama diğerlerinden ne gelirse tatlı olur. Şu an hala her birinden bir tane şaman zırhımız yokmuş sadece. Diyeceğim 12 tane var. Her birinden bir tane alma şansımız var. Artı 6. Güzel. Hadi bakalım. Ninja'dan artık yok. Şaman sema elbisesini severiz. Haydi bakalım. Şöyle. Bu da geldi.
Yin Yang. Hadi bakayım senin zamanın. Sen son zırhsın sırada. Yin Yang da geldi. Güzel. Hadi. Yorum yapmayacağım şu anda. Evet. 6 tane zırh artı 7 oldu. Haydi bakalım. Şaman gitti. Seriden bir artı 8 gelsin. Lycan geldi. Sura'da gelirse tatlı olur. O yüzden araya bir şundan verelim. Gitti. Tamam. Şimdi Sura istiyoruz. Bu da gitti. Yapma. Yapma bunu. Döngüde. Arkadaşlar bu şimdi fark ettim. Lycan zırhımız 42 levellikmiş. Satışı da zor olabilecek bir zırh. Evet, artık binek taktiği. Şöyle tam binerken tıklıyorsunuz. Tamam ve iniyorsunuz. Yapma. Son şans. Şöyle bir görelim. Eski günler. Haydi oğlum. Olmadı, öfke o zaman. Öfke taktiği. Sen gel bizi mutlu edersin. Evet. 0'a 0. Elde var 0. Her zamanki gibi. Arkadaşlar. Zırhlar kesmedi tabi. Biraz abonoz var. 18 tane. Miktar biraz az tabi. Ama başlayalım bakalım. Bunları ben hepsini bir 4 yapayım. Kayıpsız yapabilirsek. Umarım. Arkadaşlar şöyle yerde süs taşı buldukça pazara atıyorum. Bir yandan basarken konuşalım. Yani 250K'dan 300K'dan gidiyor. Belki parası önemli değil ama şu yazıyı görme psikolojisi adamı şevklendiriyor. Gerçekten başka bir şey. Hadi şunu da basalım. 2 tane kayıp verdik yolda. Şimdi artı 5'lere geçelim. Evet. Başlıyoruz artı 5'e. Hocam. Hayda. Erken. Erken. Evet. Bak artı 5'e yanmadın diye sevindirtiyorsun bizi. Nasıl bir psikolojiye soktun ya? Bizi deli ettin harbi diyorum. Olacak iş değil yani. Şu an seviniyoruz da sanki ya 9 deniyoruz, 8 deniyoruz. Baba 5 deniyoruz ya. Lütfen sen de kendine gel. Şu efsunluyu evet. Yanacak zaten. Bu artı 5 olmuş. Bu yanacak zaten. Satış. Süs taşımı yine bak bu sefer BK gitti. Bak vurdu ya. Kesin yanacak ya.
Arkadaşlar ters psikoloji yaptım. Çaktırmayınız. Devam edelim. Yandı hepsi. Bunların hepsi yanacağı. Çok aşikar. Yani Metin2 böyle bir oyun. Aynen öyle. Metin2 der demez zaten yakar. Buradan hani bırak 9'u. Bırak 9'u 8 bile görmek bir mucizedir. Bu kadar üründe seni güldürmesi çok mümkün değil. Böyle bir oyun. Evet. Hani bizi şaşırtsın da görelim. Şaşırsın da görelim. Aynen öyle mesela. Şaşırtmaz. Hiç şaşırtmaz. Hiç hiç şaşırtmaz. Belli bir düzeni vardır. Yaktın mı baba patlatır. Peşin peşin yakar yani. Affı olmaz. Böyle bir karakter yani. Ben buna daha hiçbir şey demiyorum. 9 tane çıkarabildik anca. Bu kadar lafın üstüne. Şöyle bir 5 tane 8 gelsin buradan. Gideceğim. Bir emekçi bulup bir miktar cebine harçlık koyacağım nasip olursa. 5 tane 8 çok iddialı oldu. Bence bir 9'a da şükredebiliriz. Evet yok. 5-8 gelmez buradan. Yok abi ne? Aynen öyle. 5-8 gelmedi. Bizde var ya kimseye para vermemek için midir nedir? 5-8 diyorsa. Ork dişimiz var mı yeteri kadar? Var. Yok abi yok. Öyle şansa geçiyor. Yok öyle bir şey. İmkanı yok. Yok abi. Yok abi yok yok. Biliyorum yok oldu yazıyor. Başarıyla tamamlandı. Yazmıyor. Aa, bir ketenpereye getirdik. Bir ufaktan ketenpereye getirdik. Ne olduğunu anlamadı şu anda.
Vefa abi. Vefa abi. Vefa abi beni ketenpereye getirdin.
Hızlıca devam edelim. Yok abi mümkünatı yok ya. Yani mümkünatı yok. Yok abi geçmez. Geçmez asla. Kat A. Geçecek bir ürün değil yani. Hani ürünü geç. Oyun zaten böyle bir oyun. Neyse ya iyi. Bir tane kaldırdık alandan. Boş yapa yapa bir tane abonozu kaldırdık. Hayırlı olsun. Arkadaşlar bu oyunda böyle konuşacaksınız. Ben bunu bilir bunu söylerim. Buna var ya iyilik güzellik yaramıyor. Sağına soluna geleceksin demircinin. Hava kılıcı yakacaksın. Yok kalp atmadır falan filan. Bunları geçeceğiz. Neyse hatıramızı verelim. Hadi bas git biyolog. Bunu da almadı. Umurumda bile olmaz. Arkadaşlar abonoz 75M'den satılabilir. Masrafımız da 25M civarı. 50M gibi bir karımız var. Hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar hesabımızı açtık. Appanidis.
Ana hesabımızın yanına çakma bir hesap olduğu için adını Abbanidis yaptık.
Dördüncü yemeğimiz caciki.
Şimdi gidelim. Biraz bronz okey. Biraz da uğraşacağız. Kasılabilir kıvama getirip örümcek zindanına götürüp ETP çarımızla kasacağız. Evet arkadaşlar. 500 yan arıyoruz. Millete de yazdık, kimse vermiyor. Eskiden böyle miydi ya? Bir depo açacağız, açamadık. Buradakilere yazıyorum, cevap vermiyorlar. 500 yank ya, 500 yank. Evet arkadaşlar. Önce bronz okeyi açalım bakalım. İyi, bunu açmak da mantıklı. Aslında 15 olsak yetiyor. 45 level bir grup kuracak aracı var. Ama gelmişken açalım şunları da. Çarın şansını bir görmüş oluruz. Hem de biraz daha kasılsın. 23 hort. Titan. Fena değil yani. Titan mitan. Çok da iyi değil. Neyse. Bir de filama yaptık. Bunları da keke çevirelim. Çağrıda 21 oldu. Gayet iyi. Evet arkadaşlar. Kasılmaya başlıyoruz. Güzel bir dropla. Şöyle sizle birlikte bakalım. Bu değil. Şuradan %30'umuzu aldık. Şimdi. 100 XP zaten eventten geliyor. Bilgeliği taktık. Bunu bastık. Teci taktık. Keki bastık. Sevimli balık var. <laughs> Ucuz yollu. 490. Havayı da beraber okuyalım. Bu maalesef başarısız. Başlıyoruz. Çok sağlam bir eksle başlıyoruz. 55'e kadar kasacağız. Bakalım ne kadar sürecek. Arkadaşlar şimdi 32 levelde gelen XP göstereceğim. Bu arada başlayalı 5 dakika oldu. 32 level oldu hesap. Evet. Şu görüntünün verdiği keyif. 33. seviyedeyiz. Yok ediyor yani. Sanki 5 levelmiş gibi kasılıyor. Gerçekten çok güzel. Bir level atladık. Evet, kasılıyoruz arkadaşlar. Şöyle buna da bastım. 19 dakikada 22 level atladı bile.
Kalk abi gidelim. Hadi Allah'a emanet ol Ali abi.